Rüyada bir kuşun gözünü oymak, kötü bir insan tarafından rüya sahibinin dininde meydana gelecek zayıflığa işarettir. Bir kuşun başının üzerine konduğunu görmek, bol rızka ve hayır işlemeye işaret eder. Bir kuşun omuzuna konduğunu görmek, arzu edilen şeyin yerine gelmesine işaret eder. Rüyada bir takım kuşlar görme, gören kimse, zayıf ve çaresiz kimse olarak yorumlanır. Rüyada görülen ve tanınmayan kuş, bir hastanın evinden küçük bir taş, bir yaprak, kurt ve bunlara benzer bir şeyin kaldırıp beraberce gökyüzüne uçarsa, o evden bulunan hasta vefat eder. Rüyada görülen kuş tanınmıyorsa Azrail aleyhisselam olarak yorumlanır. Eti yenen kuş görmek, kolaylıkla elde edilen faydaya, öte, öteden kuşları görmek de salih bir kavme işarettir. Uçmayan kuşun rüyada uçtuğunu görmek, ahdini bozmaya ve isyan ile meşgul olmayan olmaya işaret eder. Kuşun bir kimsenin üzerine düştüğünü görmek misafire işarettir. Bir kuşun gelip yanına konduğunu gören kimse bir kimse sevineceği müjdeli bir haber alır. Kuşların başının üzerinde uçtuğunu gören kimse büyük bir mertebeye nail olur. Rüyada güzel sesle öten kuşlar ses sanatçılarına delalet eder.